Herkese merhaba. Gündem Simülasyon 46. bölümündeyiz. Direkt oyunlarla başlayalım. Biraz geç geliyor yine. Bir hafta gecikmeyle. Geçen hafta değil, ondan önceki hafta 45. bölümü yayınlamıştık. Lumberjack Dynasty için Türkçe dil desteği geldi. Bu bir ormancılık simülasyonu. Farmer Dynasty'nin devamı ama ormancılıkta geçiyor. Yine köy ortamı var. Yine bir kasaba ortamı var. Yeni araçlar. Pons mesela lisansı olarak bulunuyor. Ama henüz oynamadım. Türkçe eklenmiş. Diğer oyun da zaten Türkçe dilini destekliyor. Güzel olmuş. Farming Simulator 20 için de Claas güncellemesi geldi. Yani mobil oyun güncellemesi ücretsiz olarak Claas silaj makinesiyle bir tane traktör ekleniyor. Büyük traktör, Zeron traktörlerden birisi ekleniyor. Silaj yaparken bunları kullanabileceksiniz. Diğer hani bütün traktörler ya da bütün biçer döverler gibi bir paket değil. Zaten ücretsiz bir güncelleme FS20 için. Truck and Logistics Simulator'ın çıkış tarihi açıklandı. Artık çıkıyor. Kesin olarak artık Steam'de 23 Haziran'da çıkacak. Ardından 25 Haziran'da Nintendo Switch için çıkacak. Mobil sürümü merak edeceksiniz. Zaten oyun başta mobil için duyurulmuştu. Araya Steam girdi, Nintendo Switch girdi derken bir sürü erteleme almıştı. Şimdi mobil sürümü bu Haziran sonundan sonra birkaç hafta, yani bence Temmuz sonuna kadar çıkar. Ama Steam sürümü daha farklı olacak. Yani yeni yol dokuları, ışıklandırmanın geliştirilmesi, çevrede biraz daha düzenleme, arazi dokuları özellikle işte bitki örtüsünün yenilenmesi gibi özellikler içeriyor ve Steam sürümü güncellenmeye devam edecek. Tabi bazı şeyler yine mobile ve Switch'e de gelecek. Ama PC sürümü biraz daha farklı olacak. Yani temelde basit bir aslında mobil simülasyon oyunu ama Steam'e geliyor uyarlanarak. Çok bir beklentiye girmeyin ama eğlenceli bir oyun olabilir. En azından Türkiye'den birisinin yaptığı, birinin yaptığı bir oyun. Güzel araçlar var. Güzel bir multiplayer özelliği var. Çıktığında bol bol zaten oynarsınız. Haftaya, önümüzdeki hafta yani oynanış videoları başlayacak yeni sürüme dair. Onları da izlersiniz. Microsoft Simulator 2020 için yeni bir video paylaşılmıştı. Bunun Türkçe çevirisi de var. Okuyabilirsiniz. Yani ne burada anlatılıyor? IFR bölümü bu. Son bölüm. 8. bölüm. Bütün bölümler bu arada hani Türkçe olarak aktarıldı sitede. Hepsini okuyabilirsiniz sırasıyla. Simülatör hakkında bütün bilgileri alabilirsiniz buradan. Burada aletli uçuş özelliklerini tanıtıyorlar. Yani yenilikleri anlatıyorlar. Arayüzde neler yenilenmiş, kontrollerde işte uçağın kokpitinde neler yapılıyor, bunlardan bahsediliyor. Yapılan bir sürü yenilik var, yine bir sürü çalışma var. Bu benim için önemli çünkü ben böyle bir şey yani daha önce hiç yapmadım. Hani şey olarak yani bu kadar önemli şekilde böyle IFR olayına girmedim. Bilmiyorum çok. Yeni arayüzle beraber, yeni özelliklerle beraber hani bunun biraz daha benim için kolay olabileceğini söyleyebilirim. Hem normal diğer tek motorlu uçakları kullanmak olsun, hem de yolcu uçakları, ticari uçakları kullanmak olsun. Hani burada bir sürü şey öğreneceğiz. O yüzden ben özellikle hani bu MFS gelirken de bu bölümleri Türkçe olarak size yayınlamak istedim. Bundan sonra Haziran ayında tekrar şimdi Naviblue'nun bir partnership serisi başlıyor. Şimdi onları tanıtacaklar. İşbirliğine gittikleri işte iş ortaklarını, firmalarını tanıtacaklar. Orada da yine aynı şekilde videolarda böyle önemli bilgiler verilir ve yine önemli sahneler görürsek ben yine çevirisini sağlarım. Haberiniz olsun. Yani okuyabilirsiniz. Burada ben burada hiç hani uzatmayayım. Bunların tek tek videolar olması gerekiyor da işte ona Yapamıyoruz. Temmuz ortasında kapalı beta bekleniyor ama yani şimdi o ertelenebilir de. Alfa daveti tekrar gönderildi insanlara ama bize gelen giden yok. Bu kadar şey yap. Oynayamamak çok koyuyor. Çok da oynamak istiyorum. Çünkü çok güzel bir şey geliyor yani çok çok iyi bir şey geliyor. Bunlar çekirdeği geliştiriyorlar. Ben de bundan sonra devamını yani düşünmek bile istemiyorum ne olacağına dair, yani hiç düşünmek bile istemiyorum. Harika bir simülasyon geliyor. Yani son yılların en önemli yapımlarından birisi olacak simülasyon anlamında. Hepsinde aslında biraz daha üstünde bir olay ama hani anlayın yani mevzuyu. Yani özetle bölümlerin Türkçe çevirisi de var. Hepsini okuyabilirsiniz. Zynga Peak Games satın aldı 1.8 milyar dolara. Türkiye'den çıkan ilk unicorn girişim oldu yani satılan işte 1 milyar dolar üzerinde olunca tek boynuzlu at anlamına gelen unicorn'u kullanıyorlar. 1 milyar dolardan fazla tahmin edin yani bak şimdi bir sürü yapımdan bahsettik ya da bahsedeceğiz. Onların hiçbiri bu kadar değerli değil. Ama buradaki ince bir ayrıntı var. Milyonlarca telefonda oyunlarınız kuruluyor. Milyonlarca telefondan veri toplayabiliyorsunuz. Yani böyle bir şey varken elbette değerli oluyor. Bohemia Interactive mesela hani bu hafta içinde bir haber çıkmış, işte Tencent güya %70 %80 hissesini falan almış diye bir söylenti çıktı. Ardından yalanlandı bu ciddi bir şekilde. Yani sadece işte görüşmeler yapılmış iş ortaklığı ilgili geleceğe dair. Ama satın alma falan yok. Hani bağımsız olarak devam edecek Bohemia Interactive yoluna. Şu an Arma 4 geliştiriyor zaten. Yeni nesil bir simülasyon olacak. Ama Tencent'te tabii işbirlikleri var yine Çin tarafında. O bir tane Yılans diye bir oyun vardı onunla ilgili. Her neyse hani farkındaysanız olaya bakın. Hani bak o oyunla Peak Games'in oyunlarıyla bizim şu an oynadığımız oyunlar arasında çok yani dağlar kadar fark var. Ama işte telefon olunca, veri toplamak olunca mevzu iş değişiyor. Değerleniyor. Çok da güzel bir şey. Bir de özellikle bu ekonomik krizde bizim için ve korona zamanında böyle bir satın alma Türkiye'de oyun sektörüne bakış açısını değiştirecek. Ortalığı biraz hareketlendirecek. Özellikle işte orada mesela satılan tam para alındı. Bir yatırım yapılabilir tekrar başka yerlere. Ya da başka firmalar artık hani bu tür şeyleri biraz daha önemseyip farklı şeylere atabilir, adımını atabilir ve yani mobil oyunda bir sıkıntı yok aslında Türkiye'de ya. Bayağı iyi stüdyolar var yani. Burada zaten yine görüyorsunuz, anlıyorsunuz. Elite Dangerous için yeni bir DLC tanıtıldı. Odyssey. Ne yapıyoruz bu DLC'de? 2020'nin başına çıkacak. Gezegenlere iniyoruz. Zaten bu inilebiliyordu ama uzay gemisiyle iniyordunuz. Şimdi ayak basacaksınız. Baya baya işte uzay gemisinden çıkıp artık dolaşabileceksiniz gezegenlerde. Bunun bir sonraki adımı herhalde gezegenlerde üs kurmak şeklinde olabilir. Ya da işte burada aynı şekilde belli gezegenleri bir şeyler inşa etmek getirilir mi bilmiyorum. Ki böyle böyle sanırım biraz daha Elite Dangerous'u ön plana çıkarmak istiyorlar. Çünkü yani bir süre farkındaysanız şeydi. Sönük mü diyeyim, öyle mi diyeyim. Bundan önceki DLC de vardı ama böyle tekrar ayağa kaldırmaya çalışıyorlar sanırım. Güzel bir DLC yani Star Citizen ya da başka bir şey bekleyene kadar oho böyle bir simülasyon değerlendirilebilir. Güzel olur.
Ben de dün akşam indirdim. En son Ağustos 2016'da oynamışım Elite Dangerous'u, düşünün. Tekrar indirdim, biraz bakındım ama hani biraz yenileme gelmişti. Zaten Fleet Carrier gelmişti, işte Filo gemisi gelmişti diyelim. En son arayüzde bazı düzenlemeler olmuş, eğitim moda bazı düzenlemeler olmuştu. Biraz uğraşıyorlar. Umarım daha da iyi olur. Yani yeni güncellemelerle ve bu DLC ile beraber 2021 başında herhalde yıl sonuna kadar güzel, yani önemli güncellemeler alacak. Böyle böyle devam edecek. Çıktığında ya da ben diğer DLC'de mesela oynamadım. O yüzden yani çok şey yapmıyorum, bilmiyorum ama hani tekrar baktım dün gece. Hem joystick hem de belki bu şeyi test etmek için, Tobii Eye Tracker'ı test etmek için bir şeyler düşünebiliriz. SnowRunner için yeni bir güncelleme geliyor 9 Haziran'da Salı günü. Zaten bu çıkmıştı ama Public Test Server olarak dağıtılıyordu. Yani işte Public Beta diyelim. Ayrı bir şekilde indiriyorsunuz oyunu. 5.0 sürümünü. Şimdi buna tam sürüm gelecek. Zaten bir sürü beta sürümü geldi. Hatta dün de geldi. Mesela buna ben şeyini Simülasyon Park'ta paylaşıyorum notlarını. Oradan takip edebilirsiniz. Bir sürü şey düzeltildi gerçekten. Hani dedik ya Haziran başına kadar bu oyuna hani önemli hataları giderecekler. İşte bir sürü iyileşme olacak. Daha iyi olacak. Bunu yaptılar. Ama hala bazı sorunlar var direksiyon ile oynarken. Mesela işte kamera tuşuna atadığınızda direksiyona sağa sola böyle döndürmek için o çalışmıyor pek. Feedback düzelmeye başladı direksiyonlarda. Mesela konsollarda aynalar artık çalışabilecek. Zaten yeni bir harita geliyor Rusya için. Tamam, bunlar ufak tefek şeyler. Bundan sonra ilk DLC çıkacak. O da işte Search and Rescue DLC. O da Rusya'da karlı bir bölge getirecek bize. İşte 4 tane 3 tane harita gelecek Rusya'da geçen. Böyle böyle yeni araçlarla yeni DLC falan devam edecek. Ama güncelleme gelmeye devam edecek. Yani bu altyapıyı güçlendiren, oyunu iyileştiren güncelleme devam edecek ve onunla birlikte harita modlaması bekleniyor şu an. Bu güncellemede olacak da hala gelmedi. Belki önümüzdeki hafta herhalde çıkacak, 9 Haziran'da mevzu başlayacak. Çünkü artık haritalar hani biraz tadını kaçırdı. Çok oynadık. Biraz durduk. Şimdi bu güncellemeden sonra tekrar oynamaya başlarız. Harita modlaması başlasın ki yeni haritalarda daha fazla oynayalım. Çünkü harita bütün mesele buradan keşfetmek, yeni haritalarda yeni şeyler yapmak. SnowRunner da bu açıdan çok avantajlı artık. Yine gelişmeler aktarırız, takipte olun. ETS 2'ye geçelim. Şimdi burada yeni Ceneva Köprüsü etkinliği başlatılmıştı. Devam ediyor. Toplamda 200 bini geçtik galiba bu teslimat olayında. 1 milyon teslimat olduğunda bir güncellemeyle köprü tekrar açılacak. 2018 yılında bu köprü çökmüştü aniden. Yani üzerinde trafik akarken çöktü. Düşünün, insanlar öldü doğal olarak. Çok kötü bir olaydı. Şimdi bu işte Temmuz ayında tekrar açılması bekleniyor köprünün. Gerçek dünyada trafiğe açılacak. Yapılmış işte bir yılda. Burada da eş zamanlı bir etkinlik düzenliyor. Güzel bir etkinlik. İki tarafa şantiye kurulmuş. Tabii şantiye gitmiyorsunuz. Yolda bırakıyorsunuz. İşlerinizi alıyorsunuz falan. En az 12 tane yapıyorsunuz. 6'şar 6'şar.
Daha sonra yine devam ederseniz tabii topluluk hedefine katkıda bulunuyorsunuz. Multiplayer şu an uyarlanmadığı için belki biraz hani tatsız olmuş olabilir çok kişi için. Ben de isterdim multiplayer'de yapmak, o görevi tekrar devam etmek, daha fazla yapmak. Bakalım, devam edecek zaten bu hafta içine kadar, önümüzdeki hafta içine kadar. Ve ardından ansızın bir modifiye paketi çıktı, Volvo Tuning Pack. Gerçi bu etkinliğin ilk fotoğraflarında bir ipucu falan vardı Volvo'ya dair. Volvo Tuning Pack geldi. 10 lira Steam fiyatı, 80 kadar parçayı 2 tane çekiciye yapabiliyorsunuz. Uygulayabiliyorsunuz. Bir sürü parça var. Ya eksikleri belki biraz daha fazla plastik parça olabilir diyebilirsiniz. Jant kapaklı olabilir diyebilirsiniz. Ama hani güzel bir paket olmuş ya. Hani Volvo da bu şekilde tamamlanmış oldu. Dış görünüşü cidden değiştiren bir paket. Bunun haricinde içte ya da her iki aracın da böyle dışında içinde böyle çok önemli değişiklikler yok. Öyle bir güncelleme değil. Ama belki ufak tefek bir şey düzeltmişlerdir. Keşke o da olsaydı. Çünkü insanlar modifiye paketi isterken aynı zamanda o markanın araçlarını, eski araçlarının güncellenmesini istiyor. ETS2'nin böyle bir sorunu var ne yazık ki. ATS'de pek bu sorun yok ama burada öyle bir sorun var. Ben kullandım bayağı, hem videoda kullandım hem yayında kullandım. Kendi görevimde zaten yaptım, şey etkinliğimi yaptım. Güzel olmuş. Hatta Volvo'ya ses modu falan kurdum Crash Bomb'un. Harika oldu ya. Müthiş oldu yani. Trucks World Cup 2020'de tamamlandı. Yani yarışma vardı bir tane Renault Trucks tarafından organize ettirilen SCS'ye. Burak Ref kazandı. Türkiye'den Burak Ref kazandı yarışmanın birincisi. Ya birçok kişi böyle çok güzel fotoğraflarla katılmıştı ama elendiler. Öyle kişiler elendiler ki, öyle kötü resimler elendiler ki çok üzüldük. Burak da mesela yarı finale kadar zor gelirdi. Yani kıyasaya bir rekabet olsaydı diğer kişilerle, mesela Willy, işte İlya tek çekildi yarışmada aslında, o da finale kalmıştı. Son çekildi, karşıdaki kişi benden daha iyiydi demiş SCS'ye. Burak Ref'e kaldı yani final birinciliği. Ya bir sürü insan vardı, güzel fotoğraflar vardı. Kötü resimler elendiler yani, inanılmaz. Storylerde bu şekilde oylama yapmak tehlikeli yani, gördüğünüz üzere. Çünkü Renault Trucks'ın sayfasına yapıldı, SCS'nin sayfasına yapıldı ve her saat, her gün farklı bir şekilde oylamalar sonuçlandı ya. Çok iyi insanlar elendiler. Ödül bile alamadılar ciddi bir şekilde. Bu çok üzücü. Böyle bir hani çok böyle iyi resimlerin yarıştığı bir yarışma değildi. Başta dedik yani çok böyle ölüm grubu falan vardı. Onlar yani ölüm grubu hiç değil. Hiç ummadığımız insanlar finale geldi ya. Spring mesela o fotoğrafla finale geldi. Düşünün yani. Ama buradaki olay ne? Bir etkinlik yapılması gerekiyordu. Bir yarışma yapılması gerekiyordu Renault Trucks için. Bir şekilde birilerine hediye gitmesi gerekiyordu. Herkes bunun farkındadır zaten, hani böyle bir yarışma, hani kötü resimler falan vesaire. Ama yapacak bir şey yok. Hani bir yarışmanın yapılması gerekiyordu. Birilerinin kazanması gerekiyordu. Böyle şeyler olabiliyor. Dünya Rally Şampiyonası lisansı tekrar Codemaster'a verilmiş. 2023-2027 yılları arasında Codemaster tarafından Dünya Rally Şampiyonası'nın simülasyon oyunu yayınlanacak. Hem PC hem konsol hem de mobil platforma gelecekmiş. Şimdi nerede çıkıyor Dünya Rally Şampiyonası'nın resmi simülasyon oyunu? WRC 8, 9, 7 diye. 9 mesela Eylül 2020'de çıkacak. 10, 11 olarak devam edecek aynı firmadan. Yani Nacon Big Ben Interactive yayınlıyor bunu. KT Racing Kylotonn Stüdyosu geliştiriyor.
Bundan sonra şimdi 2023 yılında Codemaster'a geçecek. 2024 finansal yıl döneminin sonuna kadar bu Codemaster'ın yapacağı WRC simülasyon oyunu çıkacakmış. Yeni neler olacak bilmiyorum. Şimdi şöyle bir şey var. Her yıl daha da değişerek gidiyor bu simülasyon oyunları yarış tarafında. O yüzden daha farklı bir oyun gelebilir. Ayrıca Codemaster zaten bir sürü simülasyon var. Dirt Rally 2 var mesela, artık o bitti diyelim. Çünkü yenisini yapıyorlarmış. Yani Codemaster'ın planları devam ediyor kendi markalarına dair. Dirt Rally gibi mesela Dirt Rally 3 gelecek diyelim, atıyorum. 4-5 mesela bu yıl sonuna doğru çıkacak. Daha farklı bir oyun yapmışlar o tarafta mesela. Merakla bekliyoruz ya, güzel olacaktır yine. Yani tabii sevinmeyenler var ama hani şimdi çok var daha önümüze, birkaç yıl var. Bir şeyler değişebilir. iRacing için 3. sezon güncellemesi çıktı. Büyük bir güncelleme bu. Çünkü bir sürü araba çıkıyor, bir sürü pist güncelleniyor, bir sürü yeni özellik getiriliyor ve iyileştiriliyor. Mesela işte BMW M4 GT4 bekleniyordu. Bu satışa sunuldu. Yine IndyCar serisi için 2 tane yeni, yeni araba geldi. NASCAR yarışı için 3 tane araba geldi. Bunlardan birisi Ford F-150 çok bekleniyordu. O geldi, satışa sunuldu. Kentucky Speedway güncellenmiş, tekrar taranmış 3D tarama olarak. Road America pisti güncellenmiş. Lastik setleri eklenmiş ve bu yeni bir kural olarak işte çoklu resmi yarış serilerini artık kullanabilecek. Bir de Super Speedway pistlerinde bu oval olanlarda sanırım daha kısa uyarılar ve geçiş cezaları dahil olmak üzere Race Control güncelleme yapılmış. Lastik güncelleme yapılmış mesela bazı araçlar için. Bir de bu bahsettiğim arabalara yeni hasar modellemesi getirmiş. Yani yeni çıkan arabalara ve Porsche 911 GT3 Cup'a. Lastikleri tabii güncellemiş yine. Hem hasar modellemesi hem de lastikleri. Hasar modellemesinin de yeni sistemin çoklu çekirdek optimizasyonu yapılmış. Auto Exposure diye bir kamera sistemi eklenmiş. Bu böyle aracın titreşimlerini kamerada sallantı olarak görebiliyorsunuz bu sayede. HDR rendering sistemi aktif edilirse bu özellik çalışıyor. Haberiniz olsun. Bir de yeni ses sistemi için çalışmalar devam ediyormuş. API getirilmiş. Ses yöneticisini güncellemişler. iRacing için tekrar entegre edilmiş. Bunun güncelleme devam edecek. Options kısmından ses sistemine geçebiliyorsun. Yani X Audio 2 diye geçiyor adı. Açabilirsin. Ben denemedim hiç. Bu ara hani biraz takıldım. Hem bunda hem de Assetto Corsa Competizione'de ama araba da almayınca, pist almayınca pek böyle devam edemiyorsun olaya. Mazda'ya da bir yere kadar yani hani şimdi girip başka bir Assetto Corsa Competizione'ye girip bir sürü iyi arabayla yarışmak varken burada Mazda'ya kalıyorsun. İyi olsa da orada da öğrenmeye başlasan da şey var. Hani bana gelmiyor. <laughs> Sıkıntı o. Vakit de ayıramıyorsun. Sonra öyle bir şeyle vakiti harcayınca keyfi kaçıyor insanın. Ama bayağı Mazda'nın şey yaptım ya. Hem kendim yapay zekaya karşı hem de birkaç yarışa girdim. Orada kötü sonuçlandı. Birkaç tanesi. Daha giderken adam vuruyor bana. Ben ne yapayım öyle işi.
Düz vitesle oynuyorum. Çok güzel gidiyor. Yapay zeka yarışları da yine burada güncellenmiş. Yani 4 yeni arabaya karşı hani yapay zeka versiyonu da eklenmiş onun. Bir de 8 tane pist daha desteklenmeye başlamış. Mesela işte Road IndyCar, Road to Indy araçları var. M4 dün de yapay zekası var artık. Bir de NASCAR Cup pistlerinde de artık 5 tanesinde mesela destekleniyormuş. Bir de yeni kullanıcı arayüzü var. Beta olarak hala devam ediyor. Bunun da çeşitli performans ve iyileşme yapılmış. Ve bu hafta bir sürü önemli haber var. Farkındaysanız Project Cars 3 bile duyuruldu yani. Kod hani biraz sokakta yarışalım. Forza Horizon 4 gibi değil. Orada hala arcade'e kayan çok fazla olay var. Ama mesela düşün iRacing'in fizikleriyle iyi bir açık dünya yarış simülasyonunda oynadığınızı. Harika olmaz mı? Olur. Buradaki konsept benim hoşuma gitti. Tabii çıktığında yine bakılır ama ne zaman çıkacak? PC ve şu anki konsollara gelecek. Bu yaz demişler ama bu yaz bilmiyorum. Bu yazdan sonra herhalde yıl sonuna doğru çıkaracaklar. Yenisi daha sonra gelir zaten. Evet, gündem simülasyonun 46. bölümü bu kadar. Cumartesi günü çekiyorum bunu. Yine uzattık sanırım biraz. Evet öyle oldu. Görüşmek üzere. Yeni gelişme ne olacaktır haftaya da. Aktarmaya devam ederiz. Haftaya cuma günü gelir yine ya. Aynen. Ben şimdi bunu yayınlayacağım. Ondan sonra F-Max Tuning Pack çıkacak sanırım bugün. Aynen. Ford Trucks F-Max için Tuning Pack çıkacak. Görüşmek üzere. Hoşçakalın.